Hoş geldiniz kızlar. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Gel.
İyi, sen ne yapıyorsun? Ali
Gelen giden.
Dursun ya.
Aliye, ne yapıyorsun canım?
Şoförümüz getirdi getirdi. Siz ne yapıyorsunuz?
Vallahi aynı gelen yok ya. Ben geldim. Fabrikayı buradan verdim. Annen nerede ya?
Ayar yapıyor. Gel gel gel.
Sular yok, aşağıda su var.
Hala mı yok?
Yeni gittik yani. 2 saat oldu da.
Elektrik var mı?
Ha, elektrik var.
Sular yok.
Şeyse aşağı akıyor aşağıda. Evimizde.
Kolonya.
Neredesin? Sen neredesin? Güzel kadın.
Gelen giden oldu mu?
Aile çok geldi.
Ha, iyi.
Aile geldi. Hadi buyurun bakalım. Yeni yaptım baba.
Ben diyorum bir gece ansızın gelebilir.
He, bu onları götürecek hani.
Kopartır satabilirim. Bak o salıncağı da olur.
Hangisi? He, orada da yaptım.
Abi o kadar geliyorsun, adam bir çarpar getirir ya.
Aslında düz böyle oturun.
Yok, orada da çiçek yaptı anne.
Yaklaşık 200 yıl önce bu içilirmiş. Dağdan toplanıp müthiş natürel bir kahve.
200 yıl önce yaklaşık 200 yıl önce içilen bir kahve. Yemen'den, Brezilya'dan kahve gelmeden önce bu içilirmiş. Dağda kenger bitkisinden yapılan müthiş bir kahve arkadaşlar. Şu bitkiden yapılıyor. Şuradaki bitkiden yapılan bir kahve. Ödem atıcı, zayıflatıcı bir kahve. Yani şöyle Türk kahvesi gibi içiliyor. Tüm aşamasını yapıyoruz. Çok zor bir dikenli bitkiden toplanıyor. Kenger kahvesi. Yani yağ yakıcı, ödem atıcı, cilt için de çok iyi. Bazen ben kaşık kaşık da yiyorum. Bazen yoğurda da katıyorlarmış böyle eskiden. Yemen'den kahve gelince Brezilya'dan bu unutulmuş. Biz de yaşatıyoruz gelenekleri bu şekilde. Türk kahvesi gibi yapılıyor. Gerçekten çok lezzetli bir kahve. 200 yıl önce unutulan bir kahve, 200 yıl önce içilen bir kahve. Yemen'den, Brezilya'dan kahve gelince bu unutulmuş. Biz de yaşatmak istedik gelenekleri. Yani 200 yıl önce içilen bir kahve bu. Arkadaşlar dağda toplanıyor. Dikenli bir Yemen'den ve Brezilya'dan kahve gelmeden önce 200 yıl önce bu kahve, tabi dedeler, eski insanlar bu kahveyle şifa bulurlarmış. Müthiş yağ yakıcı, ödem atıcı ve cilt için faydalı bir kahve. Bazen ben kaşık kaşık da yiyorum ama Türk kahvesi gibi yapabiliyorsunuz. Bu şekilde tamamen organik, natürel bir kahve. Tavsiye ederim arkadaşlar.
Evet, bitkisi de bu arkadaşlar. Şu gördüğünüz bitkisi bu arkadaşlar. Şöyle bakalım. Bu tamamen natürel bir kahve. Bu dikenli bitkiden yapılıyor arkadaşlar. Bu Yemen'den kahve gelmeden önce bu içilirmiş. Brezilya'dan kahve gelmeden önce. Yaklaşık 200 yıllık bir gelenek. Fakat 100-150 yıl önce Yemen'den kahve Brezilya'dan gelince bu unutulmuş. Biz de bunu yaşatmak istedik. Tamamen natürel bir kahve. Yani ödem atıcı, yağ yakıcı ve cilt için çok faydalı olduğu söyleniyor. Tamamen natürel bir kahve arkadaşlar. Yemen'den kahve gelmeden önce Brezilya'dan bu içilirmiş. Şu bitkiden yapılıyor. Tamamen natürel, zayıflatıcı, cilt için de ideal bir kahve. Ham maddesi bu. Şu bitkiden yapılıyor. Dikenli bitkiden. Yani 200 yıl önce dedeler, atalar bunu içermiş. Sonra Yemen'den kahve gelince bu unutulmuş. Biz de yaşatmak istedik. Bu şekilde şifa veriyor bir kahve.
Ne yapayım ben? Konuşayım bilsin bari.
Bu şekilde gördüğünüz gibi dikenli bitkiden yapılan kenger kahvesi 200 yıl önce geleneklere göre bu içilirmiş. Tabi Yemen'den, Brezilya'dan kahve gelince unutulmuş. Tekrar yaşatmak istedik ve müthiş bir kahve. Ödem atıcı, zayıflatıcı ve faydalı olduğu söyleniyor arkadaşlar.
Tamamen doğada bu dikenli bitkiden yapılıyor arkadaşlar bu kahve. 200 yıl önce içilen bir kahve ödem atıcı, zayıflatıcı ve cilde çok iyi geldiği söyleniyor. 200 yıl önce Yemen'den, Brezilya'dan kahve gelmeden önce bu kahve içilirmiş. Dedeler, atalar köyde toplayıp bu dikenli bitkiden yapılıyor arkadaşlar.